Rheinmetall Natter 762. Bu, kamyonlara monte edilmek üzere tasarlanmış bir savaş modülüdür. Yük kapasitesi 105 kilogramdan az olan araç çatıları için kompakt ve nispeten hafif bir yapıdır. Natter 762 herhangi bir araçta büyük bir fark yaratmanın hızlı bir yoludur. Flex Eye gündüz ve gece görüş sistemiyle donatılmış olup zayıf görüş koşullarında bile aynı anda birden fazla hedefi tespit edebilmektedir. Esnekliği ek bir avantajıdır. Tasarım modülerdir ve çeşitli kalibrelerde otomatik silah montajı için çok sayıda kitin entegrasyonuna olanak tanır. Üretici Alman Rheinmetall AG şirketidir. Hanwha Defense. Güney Koreli şirket Hanwha Defense, savaş alanındaki askerlerin yerini alabilecek robotik makinelerini tanıttı. Videoda Kore Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri için en yeni 4 robot modelini görüyorsunuz. İlk model muharebe keşif amaçlıdır. İkincisi ise ordunun ulaşım veya tahliyenin yanı sıra keşif veya savaş için kullanılabilecek bir platform. Son ikisi ise mayın temizleme ve keşif için tasarlanmış küçük robotlardır. Spike SR. Spike SR, 3. nesil kısa menzilli, tek er tarafından taşınabilir elektrooptik ateş ve piyade veya özel kuvvetlere bağlı birimler tarafından omuzdan fırlatma şeklinde kullanıma göre tasarlanmış güdümlü tank savar füze sistemidir. Sadece 10 kilogram ağırlığında olan bu sistem, Spike füze ailesinin en küçük ve en hafif varyantıdır. Kolay taşınabilir tek atımlık mühimmat şeklinde tasarlanan Spike SR, patlayıcılı reaktif zırh plakalarını yok etmek için tanksavar HEAT mühimmat başlığına sahiptir. Spike SR'ın en önemli avantajlarından biri taşınabilirliği ve nispeten küçük boyutudur. Cihaz yaklaşık 10 kilo ağırlığında ve bir kişi tarafından taşınabilir. Böylece roketi fırlattıktan hemen sonra operatör savaş alanındaki pozisyonu değiştirerek hayatta kalma şansını artırabilir. ULAQ SIDA. Antalya merkezli Ares Shipyard ve Ankara merkezli Meteksan Savunma tarafından ortaklaşa geliştirilen Türkiye'nin ilk muharip insansız deniz aracıdır. Türkiye su üstü insansız araçları yaratma projesini aktif olarak geliştiriyor. Ar-Ge faaliyetleri 2018 yılında başladı.
ve 27 Nisan 2021 tarihinde ilk atış testini gerçekleştirmiştir. Geliştiriciler ULAQ projesinin tekneleri Ege ve Akdeniz'de konuşlandırılmak üzere tasarlandığını belirtiyor. SİDA veri toplayabilecek ve çevrim dışı olarak düşman hedeflerini tespit edebilecek. Saldırı kararı 400 kilometreye kadar mesafeden aracı kontrol edebilecek operatöre ait olacak. 11 metrelik modelin bir iletişim ve gözetleme sisteminin yanı sıra çeşitli SİHA'larla donatılması planlanıyor. Temel versiyon 4 adet güdümsüz 70 mm Cirit füzesi ve 2 el Yuntas güdümlü füze içerecek. Tavor X95. Ekranda gördüğünüz silah İsrail yapımı bir taarruz tüfeğidir. Tavor X95 2009'dan beri üretilmekte ve dünya çapında 14'ten fazla ülkede kullanılmaktadır. Dünyanın birçok ülkesinde test edilmiş ve kullanılmış olan Tavor TAR 21 taarruz tüfeğini baz alarak yapılmıştır. Bununla birlikte tüfek daha fazla taktik esneklik ve manevra kabiliyeti kazandıran bazı iyileştirmeler ve geliştirmeler içerir. Tüfek 3 farklı kundak ile sunuluyor. Bu nedenle atış hızı dakikada 750 ile 950 mermi arasında değişiyor. Bu tüfek için en yaygın olarak kullanılan mühimmat 223 Remington, 300 AAC Blackout ve 5.45'in 39 mm'dir. Boğaç. Çok maksatlı, uzaktan komutalı insansız kara platformu 6x6 Boğaç'a çatışma bölgelerinden yaralı tahliyesi yeteneği kazandırıldı. Electroland Defense üretimi konsept araç, güvenlik kuvvetlerinin saha deneyimlerinden yararlanarak geliştirildi. Geliştirilen konseptin dünyada başka bir örneği yok. Boğaç'a uzaktan komuta edilebilen ve üzerinde bir sedye taşıyan modül entegre edildi. Araç, bomba imha robotu TMR-2 ile ortak görev yapabilecek. Boğaç, çatışmanın sürdüğü ve kurtarma sağlık ekiplerinin girmesinin riskli olduğu durumlarda yaralının yanına gönderilecek. Tasarlanan aracın ortalama operasyon süresinin 4 dakika, uzaktan komuta mesafesinin ise 2 kilometre olduğu belirtildi. Ajax. Bir sonraki zırhlı araç haklı olarak İngiliz ordusunun geleceği olarak kabul ediliyor. Aynı zamanda İngiltere'nin en önemli savunma programlarından biridir. Ajax şu anda ülkedeki en yeni ve en gelişmiş zırhlı araç ailesidir. Ajax sınıfında en iyi güvenlik ve beka kabiliyetine sahiptir. Etkili keşif gözetimi ve her türlü hava koşulunda atış kontrolüne sahip. Aynı zamanda hedef tespiti ve tanımlaması için de idealdir. İlginç özellikler arasında aşırı yük ve açık elektronik mimarisi, çok çeşitli görevlere uyum sağlamasına ve birçok tehdidi etkisiz hale getirme konusunda büyük potansiyel göstermesine olanak tanır. Bugüne kadar İngiliz ordusu bu araçlardan 589'unu 6 farklı modelde teslim aldı ve teslimatlar 2025 yılına kadar devam edecek.
Jaguar. Elektrikli çekişli, altı tekerlekli arazi aracı şasisine dayanan Jaguar robotik araç, İsrail Havacılık Endüstrisi tarafından yaratıldı. Araç, savaş bölgelerinde devriye gezebilecek, yasa dışı geçiş yapanları takip edebilecek ve ateş edebilecek uzaktan kumandalı silahlı robottur. Araç 7.62 mm makineli tüfek, yüksek çözünürlüklü kameralar, güçlü aydınlatma ve uzaktan kumanda sistemine sahiptir. Jaguar düşman tarafından ele geçirildiğinde kendi kendini yok etme özelliklidir. Milkor M32. Bu yarı otomatik bomba atar 1983'te piyasaya sürüldü. Ancak yine de dikkate değer bir ürün. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde üretildi. Ancak Hırvatistan'dan Türkiye'ye, Çin'den Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar tüm dünyada kullanılmaktadır. Revolver mekanizması ile çalışır. 40 mm'li tamburlu bomba atar, düşük hızlı yarı otomatik 6 mühimmat kapasiteli çelik namlulu 375 metre etkili menzili bulunan ve omuzdan dayamalı atılan bir silahtır. Piyade birliklerinin yer hedeflerini önleme ve yok etme görevlerini gerçekleştirmesi amacıyla geliştirilmiş etkin bir silahtır. Taarruz, savunma, isyan hareketleri ve diğer emniyet operasyonlarında da kullanılmaktadır. Copter Pack. Copter Pack, bir kişinin kontrollü bir uçuş gerçekleştirebileceği benzersiz bir cihaz olduğu ortaya çıktı. Gerçek şu ki herkes için mevcut değil. Bu Copter Pack'tir. Yaklaşık 90 cm çapında iki rotorun monte edildiği sırt çantası şeklinde bir yapıdır. Akü ve kontrol sistemleri mevcut. Rotorlar döndürülerek uçuş yön kontrolü sağlanır. Böyle bir set bir kişiyi 15 metreden daha yüksek bir yüksekliğe rahatlıkla kaldırabiliyor. Uçan motor. Amerikan ordusu bu aracı envanterine katma niyetinde. GTRV prototip testleri Aberdeen Ordu Eğitim sahasında gerçekleştirildi. Test sırasında Hoverbike birkaç test uçuşu yaptı ve deneysel platformun işlevselliğini kanıtladı. Uçan motosikletin ilk prototipi dahili pillerle çalışan elektrik motorlarıyla donatılmıştır. Ancak ordu tamamen işlevsel bir modelin elektrik motorlarına güç sağlayacak bir hibrit içten yanmalı motora sahip olması gerektiğine inanıyor. Böyle bir makinenin otonom olarak veya bir operatörün kontrolü altında 200 kilometreden fazla bir mesafe boyunca 350 kilogramın üzerindeki yükleri taşıyabileceği bilinmektedir.